Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say.
New York'a gidiyorum. New York'a gidiyorum. New York'a neden gidiyorum? New York'a iş sebebiyle gidiyorum. Şu anki çalıştığım şirketin yıl sonu toplantısının yapılacağı konum New York olarak belirlendi. O yüzden ben de New York'a gidiyorum. Birazcık, biraz gerginim aslında. Çok fazla değilim. Çok böyle bir taraftan işe gidip gelirken bir taraftan işte Kıbrıs'tan buraya dönüşümden dolayı zaman biraz hızlı geçti. O yüzden çok düşünemedim üzerine bu yolculuğun. Şimdi bavulumu hazırlayıp ve son dakika hatta onun da bavulumun olmadığını ve bavul almam gerektiğini son dakika öğrendim. Onu hallettim. Şimdi bavulumu, daha doğrusu götüreceğim kıyafetleri toparladım. Onları ütüleyip bavula yerleştireceğim. Tatile gitmiyorum daha doğrusu. Dolayısıyla gömlekler, daha resmi kıyafetler falan da var yanımda. Şey bile aldım, blazer ceket bile aldım biraz resmi görünebilmek için. Bunları ütüleyip bavula yerleştireceğim. Ondan sonra pasaporttur, bilgisayar falan filan bunları toparlayacağım ve sabaha doğru, ya uçak sabah dokuzda, ben beş gibi falan evden çıkmayı, dört buçuk beş gibi taksi çağırmayı düşünüyorum. Bunun sebebi de işte havaalanına gitmek, farklı bir terminalden uçmam gerekiyor. Çünkü daha önce hiç uçmadığım bir terminal. Orayı bulmak falan filan derken biraz zaman geçebilir. Bir de Dublin'de değişik bir sistem varmış. Ben bunu bilmiyordum. Amerika ile aralarında Dublin'in, İrlanda'nın bir anlaşması varmış ve e, örneğin buradan uçtuğunuz zaman ülkeye, Amerika'ya İrlanda'dayken giriş yapmış oluyorsunuz. Değişik bir sistem. Bayağı böyle e, Amerikan bayrakları, Amerikan polis memurları ya da gümrük memurları neyse onların olduğu bir yerden giriş yapıyorsunuz. Uçak Amerika'ya indiği zaman da e, bu sadece New York özelinde mi, bütün Amerika Birleşik Devletleri içerisinde mi bilmiyorum ama uçak Amerika'ya da indiği zaman e, iç hatlar tarzı bir yerden çıkış yapıyorsunuz. Daha doğrusu ülkeye giriş yapıyorsunuz gibi bir sistem varmış. Bundan dolayı da biraz erken gitmek istiyorum ki işte vizedir, odur budur bunların kontrolünü daha hızlı yapabilmek ve rahat geçebilmek için. Çok uzattım. Ee, bir, bir çekebildiğim kadar bir şeyler çekmek istiyorum. Pazar günü, yani pazar sabahı buradan uçuşum ama saat farkından dolayı oraya gittiğimde de sabah olacak. Pazar ve pazartesi günü benim. Diğer günler işle birlikte geçecek gibi gözüküyor. Bakalım nasıl olacak, merak ediyorum. Çok böyle beklemediğim bir anda çıkan bir seyahat oldu bu. Böyle şimdilik bu kadar deyip bavul hazırlığına geçeyim ve küçük bir kabin boy bagajı uçak altına vereceğim. Yani böyle.
Tavsiyem size tavsiyem o kadar yani.
Gelmeden hava durumuna baktım ama New York çok sıcak. Tahmin ettiğimden de sıcak. Çünkü ben kazak, ceket falan o şekilde çıktım evden daha dün çok soğuk olduğu için ama bayağı iyi bir hava var burada. Çok sıcak aldım o yüzden. Ve otele, otel slash hostel, pansiyon, artık koğuş, hücre ne derseniz buna, buraya geldim. Bir sürü kural var çünkü kabin kabin şeyleri üstü açık tavan. Oda gibi değil aslında. Çok küçük çünkü üç metrekare falan. Diğer yerler o kadar pahalıydı ki normal otel odaları, yani sadece yatmak için beş yüz altı yüz dolar gecelik para vermek ve daha fazlası minimum beş yüz altı yüz. Çok anlamsız geldi bana. Belki daha önceki zamanlardan, yani önceden rezervasyon yapıldığında böyle değildir. Daha şeydir, uygundur fiyatları. Ama şu an öyle değil. Işık da var galiba. Işığı nasıl yakacağım buradan?
Aa, karanlık. Aa, bayağı, bayağı aydınlık oldu ve yüzüm gözüm de şişti yorgunluktan. Biraz geri durayım o yüzden. Telefonla konuşmak yasak bu kapsülde. Başka kurallar var. Size küçük bir oda, oda turu da değil, milisaniyelik bir tur yapayım. Bir saniye. Buradan giriş. Bu şekilde kurallar var. Her şey kurallı. Sonra ama bu şeyleri çok beğendim yani. Hostel fiyatında gibi olup New York standartlarında böyle bir temiz tertipli yer olması bayağı güzel. Yani idare edecek gece uyumalık bir yatak. Çok dağınığım şu an çünkü geldiğim gibi yerleştirdim. Eşyaları yerleştirmedim yani. Burada <laughs> ben varım. Bu da tavanımız. Böyle. Bu tarafta koridor. Çok garip bir açı oldu. Şimdi eşyalarımı yerleştirip dışarı çıkmak istiyorum. Belki duşta alırım. Odayı çözmem lazım. Eşyalarımı burada bırakabilir miyim? Güvenli mi değil mi? Bir bunun tahlil edip sonrasına bakarız.
And we're going to the bar and there's this golden fucking rug. And he goes,
And Nika was like, this is like crazy weird, like it's not even a diet vodka. And she's like, yeah, she's like, I'm not really interested in working with them right now. She's like, this is like my bad taste in my mouth. Um, but then other people were
Şimdi New York sokaklarındayım. Jet lag olmadım galiba ama bir taraftan da uykum var. Jet lag hissi tam olarak bunu bilmiyorum. Daha farklı bir his olarak düşünüyordum jet lag olayını. Ee, öyle deli gibi dolanıyorum. Her yer çok kalabalık bugün pazar olduğu için sanırım. O yüzden çok klasik bir şekilde Starbucks'a gidip en azından biraz şey bu özel resort Starbucks'lardan bir tanesine gidip Çok gürültülü bir şehir. Ee, oraya gidip bir de Shake Shack Burger yedikten sonra en boş ve en böyle kurumsal bulabildiğim. Şimdi Chelsea bölgesindeyim. Chelsea diye geçen bir bölge sanırım. Sesim de hiç bilmiyorum çıkıyor mu. Oraya doğru gideceğim. Antropoloji diye bir mağaza var, çok ünlü. Şu an oraya gitmek istiyorum. Bakalım bulabilirsem. Manhattan'a doğru gidiyorum. Çünkü buralarda sadece mağazalar var ve şu an alışveriş yapmak gibi bir niyetim yok. Biraz daha böyle ikonik New York manzaraları göreyim dedim ve metroya doğru yürüyorum. Central Park'a geldim. Yani bu park çok büyük. O yüzden bilmiyorum yetiştirir miyim, ne kadarını görebilirim ama akşamüstü için iyi bir yürüyüş notası. Herkes koşarken elli bin adım atmış olabilirim bugün gerçekten. Bakalım. Biraz dinlenmek için durdum. Central Park'tayım hala. Çok dingin ve çok güzel burası. Çok sakin.
Otobüse de biniyorum. Hala jet lag değilim. Şu anda olduğum yer öyle o kadar çok yürümüşüm ki ee, olduğum yerden sadece otobüs var. Taksiye binmek istemedim nedense. Otobüs olduğunu görünce. Otobüsler de iyi gibi duruyor. Genelde videolarda falan hep otobüs kullanmıyor insanlar ama şu anda iyi bir seçenek gibi, bakalım.